Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kısa bir video geliyor. Şöyle B S'de bir maç win alalım hemen. Ya da belki bir iki maç yapabilirim. Alaşağı Shelly Game. Arkadaşlar ben bu haritanın hmm, ne diyeyim böyle prosuyum. Sanki benim için yapılmış. Ay. Ne dedim ben prosuyum. Ay. Aga ultiye geç bastım arkadaşlar. Çok özür dilerim ya. Neyse bir maç daha geliyor hemen. <clears throat> Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Hemen bir maç win alalım. Sizin gözünüz böyle bir şenlensin. Daha yeni win aldım zaten. Hmm, hop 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 hop. Vurdu ki. Bul bekle geleceğim. Ay orada iki bul kapışıyor. Hemen şunu almam lazım. Hemen hemen. Al gel gel. Oyna oyna oyna. Arkadaşlar ben pusmayı sevmem. Nefret ederim hatta. Ya sen onu al. Arkadaşlar gördünüz mü? Duvar arkasından aldı adam ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Gelin lan. Arkadaşlar ortaya giriyorum. Şöyle bir sıkalım. Atar atar gider gider. Abi şaka yapmıştım ben. Gelin lan. Arkadaşlar bu haritada e, benle V S atmak isteyenleriniz varsa yoruma yazsın yani. Bu haritada Shelly V S'si. Bak bu arkadaşlar bayağı zeki. Bu haritada Emz girmiş. Çok zeki ya. Gerçekten. I Q testini merak ediyorum senin. Ya bol, bol ne lan bul. Beni bir sal. Arkadaşlar canım çok az. Ya Rose. Ya Rose yapacağın işi Rose. Arkadaşlar şu aksesuar beni çok gıcık ediyor ya. Üf. Ya bul. Yeter sal beni ya. Bak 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 cana bak bak. Hep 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 hep, hep bu canla. Oğlum bak bul seni öldüreceğim lan. Sana çok gıcık oldum ha. Gel lan. Neredesin? Arkadaşlar yedi yüklü Bull'u da dört yüklü Shelly ile öldüreceğiz. Az kaldı. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel gel. Dümdüz devam et. Koca ol iş. Edgar atlama, senin sonun ondan daha kötü olur. Tamam tamam hadi. Hadi hadi. Gel. Arkadaşlar bu arada satmayacağım. Gelsin. Gerçekten. Gel gel. Satmayacağım. Gerçekten satmayacağım. Gel. Adam bize güvendi arkadaşlar. Ama benim canım azalsa o beni satar ha. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? <clears throat> Yok Rose. Öyle bir ayak yok kardeşim. Ananı satayım. Bana atlamayı düşünme. Git zehri öl kardeşim hadi. Bak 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 bak. Arkadaşlar görüyorsunuz işte, sonra da böyle böyle artistlikler yapıyorlar. Ben çocuğu orada kaçıncı yapabilirdim? Dördüncü yapabilirdim ama yapmadım. Arkadaşlar bu arada ilk maçın telafisini yapıyorum şu anda. İlk maç biraz kötü geçti. Hemen şöyle. İçeri biri daha girecek birazdan, gördüm. Aga içeride yani böyle çok yükünüz olmadan sakın yük kırmayın. Böyle biri kırarken hah, mesela şu arkadaş gibi. Ona bulaşın. Mesela şurada bekle. Adam yük kırarken git abi. Çok mantıklı. Black Wolf. Gelme. Hadi şöyle. Ay ay ay. Ya. Arkadaşlar adam ya. You are the ciddi misin? Ya gerçekten niye yüke gitmek yerine böyle bir şey yaptın arkadaşlar? Adam da oynamayı biliyormuş. Hemen bul, geliyorum, bekle, bul bul. İki yükü de arkadaşlar adam bayağı zeki, iki yükü bırakıp gidiyor ortaya. E ben senin ben senden ben sana vurdum, ulti, birazcık ulti doldurdum. Çok da umurumdaydın yani. Arkadaşlar şuradan iki yük alalım, sonra ortaya gireceğiz, temizleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada benimle oynamak isteyenlere yani yorumlara yazsın, gerçekten oynayacağım. Birlikte hesaplaşma oynarız. Benim kupam az diye ben almaz diye düşünmeyin arkadaşlar. Hep, e, yani her türlü yani yüz kupalı olsanız bile sizle oynarım arkadaşlar, sorun yok. Yura. Ay arkadaşlar adamı çok kötü durumda yakalandık. Arkadaşlar. Ay mükemmel. Ya bak bu abi bu nedir? Adam oradan bana nasıl şey yaptı? Arkadaşlar kapı, kaç kupa kalmış bana bir bakayım. on dört güzel ki. yirmi bin kupayı. <laughs> Arkadaşlar hesabıma e, çok kötü şeyler oldu benim. Onlardan hiç bahsetmeyeceğim. Yani ben normalde çok daha fazla kupaydım. P U B G'de arkadaşlar B S'de böyle bana arkadaş lazım ya. Şey yapın. Yorumlara yazın. Anladınız. Arkadaşlar küfür etmeyecektim. Yanlış anlamayın. Ay. Canım az, canım az. Canım azdı yani. Şu hemen şuradan geldim. Bir dakika. Bul o yükü alırken onun içinden geçeceğim. Al o yükü. Aldın o yükü. Aldın o yükü. Al artık o yükü. O yükü almadı o yükü. Aha. Ya bu nedir ya? Of arkadaşlar şu durumu var ya, efsaneydi daha yine. O kadar kötü bir durumdaydım ki bir, bir alaşağım var. Yani bir kilim var.
Ba- Abi bazen öyle maçlarım oluyor ki böyle sekiz yedi yedi kill falan oluyor. Shelly ile deliriyorum. Hayır. Ya! Ay neyse arkadaşlar, kupa kasıyoruz yani. Ben böyle bir iki el atarız diye düşünmüştüm. Biraz kupa kasalım. Güzel. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk videolarım yani, lütfen. Biraz destek olalım. Geliyorum, bekle kardeş. Şimdi duvar yapacak arkadaşlar. Her zamanki her zamanki bizim B S oyuncular arkadaşlar, biliyorsunuz. Her şey, abi oyunu ezberledik ya. Mesela Jackie orada bir yere pustu şu an. Ne pusmamış. Ezberleyememişiz daha tam oyunu. Ay! Ya! Bir vuruşluk canı kaldı. Aga be. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar e, yorumlar bu arada e, videoların e, kaç dakika e, olmasını istiyorsunuz. Onlar yazın. Mesela ben kısa videolar mı çekeyim, böyle on dakika mı çekeyim, on beş mi, yirmi mi? Yani onları yazın ki yorumlara. Ben sizin yorumlarınıza göre hareket edeceğim. Ben tek başıma yani ben şu an sizin istediklerinizi çekeceğim. Yani yorumlara yazın. Ne çekmemi istiyorsanız falan. Ay lan. Ulan otomatik yanlışlıkla sıktım. Dur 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 dur. Brok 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 brok. Ulti harcamayacağım. Ultim boşa gitmesin. Gel. Gelemezsin ki. Gelemezsin abi. Ultili Shelly'e yani canı bu kadar bile olsa ulti Shelly'e gelemezsin yani. Yapamazsın öyle bir mallık. Shelly öyle yap o kadar arkadaşlar, şu oyunun en güçlü karakteri Shelly'dir yani. Aklınızda böyle kalsın. Yani böyle bir hareketi Shelly'e yapamazsınız. Hem de ultiliyken dünyanın en güçlü karakteri B S'de Shelly'dir ultiliyken. Bu da böyle aklınızda kalsın. Ha, o mal onu öldürdü. Ben de onu öldürdüm. <laughs> Yok, ben birini öldürdüm. Diğeri de onu son mermiyle öldürdü. Alt yüklü. Arkadaşlar win geliyor. Win gelmezse ee... <laughs> Ay korktum. Cidden korktum. Ya sen kime şekil yapıyorsun biraderim için? Biraderim. üç alaşağım var. İkisini ben alsam beş alaşağı. Güzel. beş alaşağı iyidir. Tamam. Arkadaşlar beş alaşağımız oldu galiba. Yani win gelirse. Şimdi o bul kardeşimiz nereye pustu diyecektim. Yat aşağı oğlum. Yat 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 yat.
Oy, güzel. Arkadaşlar şu alaşağını sevdim ya. Bu mod yeni gelmiş B S'ye. Yani mesela adam öldürdüğün kadar artı sana kupa veriyor. Bütün oyunu temizlesen ve win alsan on dokuz kupa. <laughs> Hop. Mia kardeşim. Öykü aldın ya şimdi. E ne oldu? Bir dakika, bir dakika onu kırmam lazım. Hadi bakayım. Oğlum bak ben Shelly prosuyum. Değilmişim. Öldüm anasını satayım. Adam da iyi oynuyordu arkadaşlar. dokuz yüz doksan dokuz canım var. Hehehe. <clears throat> Ortaya girelim. Şu an sıfır kilimiz var. Adam buraya sıkabilir. Hemen şuradan dolanalım. Şuraya ultisi var bu onun. Ya ya şu yıldız gücü ne, niye, nereden gördün diyecektim. Yıldız gücü olduğunu unuttum. Ay be, cana bak, cana bak, cana bak. Ya ben dışarı atmıştım. Aga yak ya, altı, beş yüklü olsa dört yüklü olsa tamam da. Ya çok ya aga. Ya, altı yük çok ya. altı yüke bir şey yapamazsın ki. Yani bir de adam bu. Yani yıldız yıldız gücü olduğu için bizi de görüyor. Yani az kalsın öldürecekmişim. Çok zor yani. Hemen şuradan yükleri toparlayıp ortaya gireceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Güzel. Güzelce iki yükümüz oldu. Hemen şöyle. Niye aksesuar bastın demeyin arkadaşlar. Ben hızlı gitmek için bazen aksesuar basıyorum. Ama mesela bir iki tane aksesuar bu dursun şu anda. Çok lazım olabilir. Kaç yüklü üç yükle gider. Hemen bana gelme. Tamam. Çok güzel. Çok iyi. İçeri gel. Arkadaşlar buralarda elpim olabilir. Altı yüklü bekleyin. Gel üstüme. Şu an onu bulsam öldürürüm bu arada arkadaşlar. Ay sekiz yük. Ne dedim? Bulursam öldürürüm abi. Shelly affetmez. dokuz yük dokuz yük dinlemez yani bu karakter aga. He sonra e, kime fake attığını zannediyorsun? Dur. Oğlum bak ben profesyonel bir şal şalıcıyım şalı. Çok güzel bir Türkçem var. Mü- mükemmel o. Ya oğlum bir sal da beni. Heh. Helal lan sana Lu. Lan adamsın lan.
Bir dakika. Hmm, şöyle fake'lerimizi konuşturalım. Hop hop hop. Yaklaşıyoruz. Az kaldı, tamam. Ultisine hayır hayır hayır. Tamam, ultim doldu, çok güzel. Arkadaşlar kusura bakmayın bir. Bir dakika. Yes bebeğim be. Arkadaşlar bu video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.